Mikrofonu veriyorum, buyurun hocam.
Bursa'dan Kudüs'e direnişe bize.
الأكرمين. اللهم انصر جيوش الأقصى، اللهم انصر جيوش الأقصى. Kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sana yalvarıyoruz.
Bursalılar, muhterem Aksa sevdalıları. Filistin'iz bu mübarek günlerde yeniden Kudüs için
Mescid-i Aksa, Kudüs bizimdir. Tüm dünya Müslümanlarınındır. Filistin, Filistinliler de bizimdir. Bu birincisi. Onun için bizim her şeyimize sahip çıkmamız gerekiyor Kudüs'e ve Mescid-i Aksa'ya.
Biz İsrail'in ne kadar korkak olduğunu biz o gemide gördük. Allah şahitlik gösterdi ki onların aslında şu yaptıkları zulümler onlara destek veren küresel güçlerden aldıkları o desteklerden dolayı.
Kudüs ve Mescid-i Aksa katil devlet İsrail'in işgali ve zulmü altında. yedi Mayıs Cuma günü yatsı namazının ardından İsrail güvenlik güçleri Mescid-i Aksa içerisine girerek başlattığı işgal girişimini sürdürmeye devam ediyor. İbadet eden Filistinli Müslümanlara saldıran Siyonist rejim, Harem-i Şerif'te ibadet eden kadın, yaşlı, çocuk yüzlerce kişiyi yaraladı. Dünya kamuoyu Siyonist işgalci İsrail'in yeni bir zulmüne daha şahit oldu. İsrail'in son günlerde yaptığı saldırılar ve işgal girişimleri yalnızca Müslümanların yeryüzündeki en kutsal mekanlarından biri olan Mescid-i Aksa ile sınırlı kalmayıp pek çok olayda daha kendini göstermektedir. Uzun zamandır var olan bu hak ihlallerinin ve saldırıların özellikle Ramazan ayında Mescid-i Aksa merkezli olarak Filistinli Müslümanların yaşadığı şehirlerde İsrail tarafından daha da arttırılması Filistinliler ve Müslüman alemi için bardağı taşıran son damla olmuştur. Zulmediyorlar, işgal ediyorlar, katlediyorlar ve bizlerden de bunlara sessiz kalmamızı bekliyorlar. Allah'a yemin olsun ki bu asla olmayacak.
İşgal sona erinceye kadar, Siyonizm, Siyonist zulüm bitinceye kadar biz de susmayacağız, teslim olmayacağız, zulme boyun eğmeyeceğiz. Asla unutulmamalıdır ki Kudüs, Filistin'in başkenti, Mescid-i Aksa da tüm Müslümanların kutsal mabedi, mabedidir ve böyle kalacaktır. İsrail, Filistin'in varlığını hiçbir şekilde tanımamakta, özgürleşme yolunda hiçbir faaliyetine müsaade etmemektedir. Filistin'de yapılacak olan seçimlerde Kudüs'te oy verilmesini engelleyerek Filistin seçimlerinin ertelenmesine sebep olunmuştur. Seçimlerde aday olan kişileri sindirmek için baskı yapmakta ve üzerlerine suç atarak bu kişileri tutuklamaktadır. İşgalci girişimlerine karşı koyan Filistinlilere orantısız güç kullanmakta, gerçek mermilerle siviller katledilmektedir. Filistinlileri zorla göçe mecbur bırakarak yerleşim yerlerini hukuksuzca yıkarak Filistin topraklarını işgal etmektedir. İsrail, Müslümanların Mescid-i Aksa'da serbestçe ibadet etmelerini engellemekte ve ibadet yerlerini güvenlik bahanesiyle kapatmaktadır. Şunu da belirtmeliyiz ki, Mescid-i Aksa'da son dönemde bu yaşananlar İsrail siyasetindeki çıkmazlardan dolayı Netanyahu'nun içine düştüğü zor durumdan kaynaklanmaktadır. Yolsuzluk ve benzeri birçok suçtan hakkında yargılama kararı olan Netanyahu, son seçimlerden sonra hükümeti geçtiğimiz günlerde yeniden kuramayınca siyasi olarak kendini bekleyen tehlikenin farkına varmıştır. Kendisinin, kendisini bekleyen sonuca yaklaşırken de Müslümanları zor durumda bırakarak ülkesindeki radikal dini grupların desteğini almayı hedeflemektedir. Bu yaşananlar bir süre daha onun siyasi pozisyonu koruyacak olsa da er ya da geç kendisini bekleyen sonla yüzleşecek ve yargılanacaktır. Şunu açıkça ifade etmek gerekir ki Filistin'de işgal var, zulüm var ama buna karşı direniş de var. Direniş varsa umut da var. İşte basın yayından görüyorsunuz. Filistinli kardeşlerimiz direniyor. Filistinli kardeşlerimiz ayağa kalkıyor. Bütün Müslümanlara ve onurlu insanlara ayağa kalkın diyor. Bizler de ayağa kalkıyoruz. Bursa'dan, İstanbul'dan, Diyarbakır'dan, Türkiye'nin her yerinden ayağa kalkıyoruz. Direnişe destek veriyoruz. Ayağa kalkıyoruz ve onların bu göç, güç gösterisinden korkmadığımıza haykırıyoruz. Filistin davası, Kudüs davası bizim için bir iman mücadelesidir. Onların silahlarının güçlü olması, yenilmezlik hikayelerinin biraz birer imaj çalışması olduğunun farkındayız. Biz imanımız ile meydanlara çıkıyoruz. İmanımız ile mücadele ediyoruz. Onların vallahi korkak olduğunu biliyoruz. İmanımız ile mücadele etmeye devam ediyoruz. Bu zulme karşı durmanın imani ve itikadi bir sorumluluk olduğunu biliyoruz.
O yüzden dün olduğu gibi bugün de, bugünden sonra da Bursa Sivil Toplum Kuruluşları olarak İsrail zulmüne karşı durmaya, Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Tarafımız ve safımız bellidir. Emperyalist, işgalci İsrail'e ve onun yandaşlarına buradan sesleniyoruz. Başta Türkiye olmak üzere tüm İslam coğrafyasında ve hatta batılı ülkelerde insan haklarına saygılı, İsrail'in işgaline hayır diyen, Filistinlerin haklı mücadelesine destek veren tüm sivil toplum kuruluşlarını, aktivistleri ve bürokratik güçleri harekete geçirerek sivil itaatsizlik hareketini başlatacağız. İsrail'in Filistinlere yaptığı zulmü, ambargoyu, soykırımı ve politikalarını tüm dünyaya duyuracağız. Bugün buradan zalim İsrail, Siyonist İsrail'e haykırıyoruz. Yıkılasın İsrail, enkazını görelim. Ve Filistinli kardeşlerimize sesleniyoruz. Kudüs davasının, Filistin direnişinin yanındayız. Direnişinizi Bursa'dan selamlıyoruz. Bizler Filistinli kardeşlerimizin, Mescid-i Aksa'nın ve Kudüs'ün her daim yanındayız ve bu haklı mücadelenin destekçisiyiz. Son söz olarak diyoruz ki, kahrolsun İsrail, yaşasın Filistin direnişimiz.